Merhaba arkadaşlar, Aşk Bir Rüya dizisinin yüz ellinci bölümünde neler olacak? Bu bölümde Tapki'nin Pandey konağına dönüşünü göreceğiz. Tina Şada'dan korkup konağa dönmek istemeyince Bani Tina ve babasını eve götürür. Tapki'nin bu olaylardan haberi yoktur. Bani Tina'yı ve Bihan'ı evde saklar. Ertesi gün ise Tapki işe gitmek için hazırlanır. Bani ise kendisini iyi hissetmediği için evde kalır. Tina ve Bani öz babalarını bilmediği için Bihan'a yakınlık hissederler. Tapki eve döner. Tina ve Bani saklanırlar. Şada ve Shankar Tapki'nin yanına gelirler ve Bihan'ın burada olup olmadığına bakarlar. Tapki, Şada ve Shankar'a sert bir şekilde Bihan'ın burada olmadığını söyler. Tapki gece vakti evdeki seslere uyanır ve en sonunda Bihan ve Tina'yı evde yakalamıştı. Tapki bu duruma çok şaşırır ve Bihan'a burada olmamasını söyledikten sonra Pandey ailesine haber verir. Ertesi gün Pandey ailesi gelir, Bihan ve Tina'yı alırlar. Batki Bay Vinder'e Bihan tam bir gün Tapki'nin evinde kalmıştır ve hastalığı kötüye gitmemiştir der. Bay Vinder ise Bihan'ın doktorunu dinlemememiz gerekirdi der. Bihan arabaya binerken bayılır ve ilaç içer. Tapki bunu görür ve Bihan'ın yanında olmam gerekir diye düşünür. yedi yıldan sonra Tapki Bani ile Pandey konağına yerleşir ve Şada ve Shankar'a savaş açar. Sonraki bölümlerde Tapki uzun süre Pandey konağında kalacaktır.